EsteLita.
Efendim Bukle.
Ya benim bir sorunum var.
Nedir sorunun?
Şimdi ben
Evet.
anneme
Evet.
anneler günü için
Evet.
bir tane
Bukle hadi bitir lafını.
Bir tane hediye almak istiyorum.
E tamam. E git al.
Ya ama işte problem orada başlıyor.
Nedir problem?
Anneme hediye almak istiyorum ama
Hı?
Ne?
Ama param yok. <laughs> Şimdi anlaşıldı. Dur saçını düzelteyim. Gel. Ha. Şu bukleni de düzelteyim. Gözün görünmüyor. Oh tatlım benim. Peki. Şimdi bak, istersen anneler günü için annene güzel bir hediye yapman için sana yardım edebilirim. Ne dersin? Hı?
Yapmak mı? Nasıl yani? Ha? Nasıl?
Gideriz. Senle Kuklita'da anneler günü için güzel bir hediye hazırlarız. Hı? Annen de buna bayılır. Çünkü anneler en çok çocuklarının kendi hazırladıkları hediyeleri severler.
Ne dersin? Sahi mi söylüyorsun?
Evet, sahi söylüyorum. Ne yapalım istersin? Mesela ne alacaksın annene? Çiçek alacağım. Sonra kitap ayracı alacağım. Çünkü benim annem kitap okumayı çok seviyor. Bir de çiçekleri çok seviyor. Peki tamam, o zaman annene biz Kuklita'da bir kitap ayracı yaparız. Dur saçını gene düzelteyim. Hı, oh canım benim, tamam. Bir kitap ayracı yaparız. Bir de çiçek yaparız. Tamam mı?
Yapabilir miyiz? Ha, gerçekten mi?
Evet, yaparız.
Tamam o zaman yapalım. <laughs> Hem de para harcamam cebimde kalır. <laughs>
Tamam peki, hadi paran da cebinde kalır madem öyle. Gidelim yapalım. Tamam, hadi görüşürüz. Şimdi bugün sen eve git. Yarın gel Kuklita'ya yapalım, tamam mı? Tamam, bay bay. Bay bay tontonum.